Arkadaşlar merhaba, bir İddaa Kolik'te tekrar buluştuk. Ee, sizin için on bir sıfır bir iki bin yirmi bir e, tarihli kuponumuzu hazırladık. Ee, Erzurum çok kısa bir program bu arada, onu hatırlatayım. İçlerine eleme yaptık. E, aşağı yukarı dört tane maç belirledik. E, bunlardan biri Erzurum Fenerbahçe karşılaşması. E, Fenerbahçe'yi biliyorsunuz çok formda. E, iki ve üst, yani iki ve iki buçuk üst olacağını düşünüyoruz. İkinci maçımız Alanya Kasımpaşa maçı. Alanya çok formda bir takım biliyorsunuz. Ee, gene gol yollarında Kasımpaşa da kısıtlı olsa da iki buçuk üstü geçecekler. Ee, Alanya kazanır, iki buçuk üst olur yapacağız kuponumuzda. Üçüncü maç Celtic Hibernian. Artık Celtic'i İskoçya Ligi'nde bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ee, aynı zamanda da İskoçlar biliyorsunuz İskoçya Ligi'nde çok bol gollü maç oluyor. Celtic'in de öyle olacağını düşünüyoruz. Celtic bu maçı kazanacak. bir ve iki buçuk üst olarak düşünüyoruz. E, son maçımız İngiltere Ligi'nden Stockport, e, Stockport West Ham maçı. E, West Ham bu maçı çok rahat kazanacak. E, iki ve üç buçuk alt düşünüyoruz. Çünkü e, maçta e, iki bir, üç bir gibi skorlar düşünüyoruz. Yani üç bir olmayacak diye düşünüyoruz. iki bir gibi maksimum düşündüğümüz için dört golü aşmayacağından iki ve üç buçuk alt düşünüyoruz. Ee, bugünkü şablonumuz e, dört maçtan oluşuyor. Bu dediğim gibi pandemiden dolayı çok yanılıyoruz. Öyle oluyor, böyle oluyor. Onun için çok riske almak istemedik. E, dört maç uygundur. Pazartesi için de çok cazip bir program yok zaten. E, bunu dediğim gibi isterseniz bu maçı, bu maçları iki üç dört sistem yapabilirsiniz. üç dört sistem yapabilirsiniz. Bunun maliyeti de beş lira. iki üç dört sistem dört maçta on bir lira. Yani sistemle gitmenizi sürekli uyarıyorum. Çünkü maçlar hiç istediğimiz gibi gitmiyor bu aralar. Sistemi öneriyoruz. Sistem sistem diyoruz. En azından bir kayıp, iki kayıp veya üç kayıpla oynayabilirsiniz ama bu üç kayıpla oynayamazsınız bu maçı. Ya bir kayıpla oynayabilirsiniz ya da iki üç dört oynayabilirsiniz. Önerimiz bu aralar bundan yana. Ee, bizi takip edip yorumlarınız var, atıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz her şeyle alakalı. Ee, bu aralar çok istikrar açısından e, şey olamıyoruz bu pandemiden dolayı, dediğim gibi girdiler çıktılar. Ama e, bunlar da düzelecek. Bunları da şey yapacağız, atlayacağız. Çünkü çok son dakika kadro değişiklikleri oluyor. Ondan sonra bütün sistemler değişebiliyor. Onun için e, daha sistemli, sistem olarak oynamak mantıklı geliyor bana. Ben gerçi oynamıyorum. Yani ben artık hani direkt size verdiğim gibi elli misli falan oynuyorum. Kuponu da yayınlıyorum zaten.
Bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Ee, ileriki programlarda ben size daha başka bir sisteme geçeceğiz. Çünkü bu pandemiden dolayı bu değişiklikler hepimizi yoruyor. Bizi de yoruyor. Ee, ondan dolayı değişik bir sistem yapacağız. Yani kaçırmamacasına oynayacağız. Onu ben size e, algoritmasını e, bir dahaki videoda çizeceğim ve anlatacağım. E, kayıplarımız daha aza düşecek. E, sevgiyle, saygıyla kalın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hepinizi e, canı gönülden kutluyorum ve bol şanslar diliyorum.